Dostlarım, ben Burak Köse. Size geometrinin alfabesini öğretiyorum serisinde. Şimdi de yeni bir harfle, H harfiyle karşınızdayım. Bakalım H harfinin konu başlığı nedir? İç açıortay, dış açıortay. H harfinin konu başlığı. Bu P D F'i bu videonun altında ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Şimdi H harfinin kaçıncı sayfada olduğuna bakalım. yirminci sayfa olarak görüyorum. Hemen H harfine doğru yol alalım. Geliyoruz yirminci sayfaya. İç açıortay ve iç ve dış açıortay kavramlarından bahsedeceğiz biz burada. Öncelikle B harfi olması lazım. Açıortay kavramından bahsettik. Bir açının bir e, açıortay doğrusu tarafından tam ortadan ikiye ayrıldığını söylemiştik. Şimdi ise iç açıortay, iç açıortay yani üçgenin içindeki bir açıortay doğrusu ve üçgenin dışındaki, yani şu benim üçgenim, bu üçgenin dışında bir dış açısı var. Bu dış açının ikiye ayrılması sonucu ortaya çıkan dış açıortayın oluşturduğu teorem. Bu uzunlukları bulmamıza yarayan teoremlerden bahsedeceğiz. Ama çokça sıkça karşımıza çıkan başka bir şey daha var. Bu da aslında iç teğet çemberinden gelmekte. Ama şu anda çember vesaire gibi kelimeleri kullanarak kafanızı karıştırmak istemiyorum. Sonraki başlıklardan bir tanesi zaten bahsettiğim kısım olacak. Ama öncesinde sadece şunu bilmeniz bizler için yeterli olacak. Bakın dostlarım, ben burada B A C açısına sahibim. Bu B A C açısını ikiye bölen alfa ve alfa diye ikiye bölen bir A N doğrusu var. Biz buna açıortay doğrusu diyoruz. Şöyle bir A N doğrusu var. Bu A N ışını var. Çünkü A noktasından başlayıp ilerlemekte, sonsuza kadar ilerliyor. Peki B N ve N C uzunlukları, bakın açıortayın, e, açıortayın kolları, yani kolları dediğimiz A B ve A C uzunluğu açıortayın üzerinden alınan bir nokta, bir N noktası tarafından e, işaretlenmiş. Ne demek işaretlenmiş? Ben açıortay doğrusu üzerine bir nokta aldım. Mesela bu noktayı şuradan da alabilirdim. K diye bir nokta aldım gibi düşünün. Bu noktadan açıortayın kollarına dik indirdim. Bu noktadan şunu uzatacak olursak açıortayın kollarına dik indirdim. Bu diki indirdiğim zaman bu kolların değdiği noktanın uzunlukları birbirine eşittir. Aynı zamanda bu diklerin uzunlukları da birbirine eşittir. Hocam ya önünde şekil var, niye mevcut şekli kullanmıyorsun diyebilirsin. Biz de kullanalım. Yani ne dedik? Açıortayın doğrusu üzerine alınan bir noktanın kollarına Uzattığımız diklerin uzunlukları yani B N, B N ve B N ve N C uzunlukları birbirine tam olarak eşittir. Ben açıortayın kollarına şu ortadan bir açıortay doğrusu çekiyorum. Bakın şurası açıortay. Şuradan aldığım bu kollara indirdiğim dik uzunlukları birbirine eşit. Bu kolların değdiği yerlerde tam olarak bu dikin kestiği, dikin dokunduğu yerlerde birbirine eşit. Yani A B uzunluğu da A C uzunluğuna eşit. İki tane eşitlikten söz ediyoruz. Burası sekiz ise burası sekiz. Şurası dört ise burası da dört. Yani burası on ise burası da on. Şurası beş ise burası da beş olur. Bunu gösterdikten sonra iç açıortay kavramı, bir üçgenin içindeki açıdan bir açıortay doğrusu çekilmiş. Yani A noktasından B C kenarına bir açıortay indirilmiş. Yani bu açıortayı A'dan indirmek zorunda değilsin. Buradan da açıortay indirirsin. Buradan da açıortay indirmiş olursun. Bunların kestikleri yere de bir şey deniyor. İç teğet çemberinin merkezi diyor. Yine oradan bahsedeceğiz. Bakın çok iç içe. Ben sizin için bunu olabildiğince açıyorum. Olabildiğince sadeleştiriyorum. Kafanızın en az yorulacağı moda getirmeye çalışıyorum. Bazı bilgileri vermeyerek yapıyorum bunu. Şimdi e, dediğim gibi e, açıortay her bir açıdan, her bir e, köşeden açıortay doğrusu çıkabilir. Ama biz şu anda bizim için çizdiği açıortay doğrusu üzerine konuşalım. Yani A'dan N'ye bir açıortay doğrusu uzamış. Bu açıortay doğrusunun, takip edin dostlarım, birinci kolu yani A uzunluğunun B uzunluğuna oranı C uzunluğunun D uzunluğuna oranı verir. Bakın A'nın B oranı C'nin D oranını verir. Hemen bunu bir denklem haline getirelim. Bir eşitlik olarak bir sayıyla ifade edelim. Şöyle bir üçgenim var. Ben bu üçgen üzerine şuradan bir açıortay doğrusu indirdim. Şöyle bir açıortay doğrusu indirdim. Buraya dokuz dedim. Şuraya altı dedim. O zaman şuraya altı, şuraya da dört diyebiliyor muyum? Hemen bakalım. A bölü B. dokuz bölü altı yazdım. A, B, C. A bölü B yani dokuz bölü altı eşittir C bölü D. C şu arası, buna ne dediğimiz zaman altı bölü dörde. Hakikaten, hakikaten üç ile sadeleştirdiğimiz zaman üç bölü iki yapar, ikisi de doğru oldu. Yani bu oranlamayı yapabiliyorsun. Bir de şurada bir tane daha eşitlik verilmiş. Bunu veya diye göstermiş. Burada yaptığı olay şu. A ile bakın A ile pardon B ile C'nin yeri değişmiş. Hani ters e, çapraz çarpım ve eşitler dışarı çarpım yaptığınız zaman ne diyorduk? A çarpı D eşittir B çarpı C. Bakın B çarpı C böyle de olsa böyle de olsa değişmiyor. Yani ikisinin yerini değiştirebilirsin. Bu şu anlama geliyor. Mevcut örneğimiz üzerinden gösterelim. dokuz bölü altı Şuradan dokuz bölü altı diyorum bu sefer. Eşittir altı bölü dört. Yani ben bunun şunun şu ikisinin şunlara oranını söylemiştim. Şimdi ise şimdi ise şimdi ise alıyorum. Şunun şuna oranı bunun bunun oranı eşittir diyorum. Tam olarak yaptığım işlem bu. Örnekleri de örneklerin üzerinden, hecelerin üzerinden daha da çok pekiştiririz. Şimdi dışarıya bir açıortay çektiği zaman, dışarıda bir açıortayımız varsa, yani bir dış açımız, bir dış açımız ikiye bölündüğü zaman, şurada bir dış açıortay uzunluğumuz olduğu zaman bu sefer eşitliğimiz şöyle akılda tutmak çok daha mantıklı. Bakın B'nin A'ya oranı, B'nin A'ya oranı, yine üçgenin kenarları. Burası da üçgenin kenarlarıydı değil mi? Burası da üçgenin kenarlarıydı. B'nin A'ya oranı, e, açıortayın kolunun başlangıcından geliyorum. Bakın dış açıortayın başından geldim. Gidebildiği yere kadar gittim. Gidebildiği yer neresi? X. X'e kadar geldim. Bir engelle karşılaştım. Geri dönüyorum. Ne yapmam gerektiğini öğreniyorum. Bu engeli nasıl geçmem gerektiğini öğreniyorum. Bu sefer baştan sona yani Y'ye kadar gidiyorum dostlarım. İşin tam olarak denklemi bu. Bunu hecelerle pekiştirelim. İlk sorumuz A D C ve A B D üçgen. Alıyoruz. A D C ve A B D üçgen. İki tane üçgenimiz var. Bakın açıortayın koluna bir dikinmiş. Şuna biz açıortayın kolu diyoruz. Değil mi? Kırmızı olana. Şu mavi olana da açıortay diyoruz. Mavinin üzerine C noktasını almış. C noktasından açıortayın koluna bir dik indirmiş. Aynı noktadan ben açıortayın diğer koluna dik indirecek olursam bunun sekiz olduğunu az önce söylemiştim. Hatta kolunun da on beş olduğunu söylemiştim. Şimdi tamamı yirmi üçtü. Üst tarafı on beş oldu. Aşağıya kaldı sekiz. sekiz, sekiz, kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni ikizkenar dik üçgen. Burası da tam olarak sekiz kök iki olacaktır. Hemen bir sonraki soruya dönelim. Bir sonraki soru yine açıortayın koluna bir dikinmiş. Görüyorsunuz. Aynı dikten diğer koluna da indireceğiz. Diğer koluna da şöyle şu kolu uzatıyorum. Diğer koluna da indirdik. Neden buraya çekemediğimizi artık biliyorsunuz. Çünkü doksan artı yüz elli gibi bir üçgen söz konusu değil. Şimdi açıortayın koluna bir tane şuradan uzattık, uzattık, uzattık. Bir dik de buradan indirdik. Ben bu diki indirdim. Bu dikin uzunluğunda şu dikte olduğu gibi dört olduğunu biliyorum. Şekil olarak çok uyuşmadı ama daha tekrar çizebilirim.
Şöyle yaparsam daha gerçekçi olur. Evet, açıortayın koluna bir dik indirdim ve bu da dört oldu. C noktasından indirdim. yüz ellinin bütünleri yüz seksen eksi yüz elli otuz doğrusallıktan dolayı otuzun karşısında dört, doksanın karşısında sekiz. Şurada da altmış var. altmışın karşısında dört kök üç. Farkında mısınız? Hiç bilmediğiniz bir şeyi kullanmıyoruz. Bunu daha önceki harflerde öğrendiniz ve burada kullanıyoruz. Zaten bu geometrinin alfabesi mantığının da altında bu yatıyor. Bildikleriniz üzerinden hareket etmek. Şimdi devam edelim. E, bir üçgenim var. Şuraya E uzunluğu diyorum. Şu, tam olarak şu üçgenden bahsediyorum. Şöyle bir üçgen. Gördünüz mü? Sizin, sizin için tekrar çizebilirim. Şuradan bir dik indirdik. Şuradan bir dik indirdik. Şöyle oldu. Şöyle bir üçgenim var. Burası dört. beş kök üç artı dört kök üçten. Burası da dokuz kök üç. Şununla veya şununla hiçbir işim kaldı mı? Kaldı. Kaldı. Nasıl kalmadı? Çünkü üçgenimin, üçgenimin hipotenüsü, şu az önce çizdiğim üçgenimin hipotenüsü B C. Burası B C. Peki B C'yi bulmaya gerek var mı? Yok. Ben niye uğraşıyorum? Nedense bir an şu kısmın, şu uzunluğun sorulduğunu zannettim. O uzunluk sorulsaydı Pisagor bağıntısından dokuz kök üçün karesi artı dördün karesinden bulabilirdim. Ama sorulmamış. Yukarıda öğrendiğimiz özellik bize ne diyordu? Açıortayın indirdiğimiz dikler bunlar birbirine eşitken kolları kestikleri yerlerin uzunlukları da eşit. Şu toplam dokuz kök üç değil mi? E bu da kolun diğeri. O zaman ben buraya da toplam olarak dokuz kök üç diyebilirim. Bazen hızlı koşuyoruz. Ee, asıl bulunduğumuz noktanın da dışına çıkmak durumunda kalabiliyoruz. Şekil A'da olduğu gibi. Hemen bir sonraki soruyla devam edelim. Şimdi dostlarım altı, dokuz, sekiz ve açıortay. Tamam, açıortay teoreminin dediği özelliklerden bir tanesi. Şimdi buraya B yazmışız ama B uzunluğunun zaten altı olduğunu şurada vermişiz. Yani şurası altı. İki şekilde yazabiliyorduk. Ya altı bölü dokuz eşittir sekiz bölü x değil mi? Ya da altı bölü sekiz eşittir dokuz bölü x. X de fark etmiyor. Bundan sonra sadeleştirmelerimizi gerçekleştirecek olursak veya direkt içler dışlar çarpı yapımı yaparım. altı x eşittir dokuz çarpı sekizden yetmiş iki, x eşittir on iki olacaktır. Bir sonraki hecemizle devam edelim. A B uzunluğu ve A C uzunluğu arasında yine bir açıortay, yine bir iç açıortay teoremi sorusu. Şuraya üç K dersem buraya beş K derim. Çünkü ben ikisinin ekokunu aldım ve on beş K dedim. A B uzunluğu üç K, A C uzunluğu beş K. Şimdi üç K'nın beş K'ya oranı, teoremi direkt yazıyorum. altının üç K'nın beş K'ya oranı eşittir altının altının X'e oranına. K'lar zaten birbirini götür. beş çarpı altı otuz. beş çarpı altı otuz yapar. otuz eşittir üç x. X eşittir ondur. Hepsi bu kadar. Devam edelim beşinci hecemizde. A B C üçgeninde A N açıortay beş ve altı verilmiş. A B C üçgeninin çevresi otuz üç birim olduğuna göre. Şöyle yapalım. Buraya A diyelim. Şuraya B diyelim. Bizim B dediğimiz yere aslında A C'ye X'e B demiş. Biz de B demiş olduk. Tamam. A'nın beşe oranı B'nin altıya oranı. Bunu da K'dan eşitlersek, bunu da orantı sabit olarak K'ya eşitlersek aslında A eşittir beş K, yani A bölü beş eşittir K ise A eşittir beş K. A bölü altı eşittir K ise içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman da buranın da altı K olduğunu söylüyoruz. Şimdi beş K ve altı K'yı bulduk. Çevresi ne oldu? Üçgenin çevresini bir toplayalım. beş K, altı K daha on bir K yaptı. beş artı altı on bir yaptı. Yani on bir K, on bir K ile on biri topladım. A B C üçgeninin çevresi otuz üçü buldu. on bir ile sadeleştirdiğimiz zaman K artı bir eşittir üç olur. K'nın değeri için iki diyebiliriz. altı K altı çarpı ikiden on iki olacaktır. Sorumuzun cevabı bu kadar kolay. Hemen devam edelim altıncı soruyla. C'de açıortay A B C dik üçgen. E, dostlarım az önce şunu gördük. Yine yazalım ama A'ya B, tamam mı? Bu A ile B'yi direkt burada buraya bakarak üç K, sonuçta bir orantıya buraya bakarak beş K şeklinde yazabiliriz. Bakın üç K, şu kısmı da beş K şeklinde yazabiliriz. İsterseniz hızlıca yazalım. Yani A bölü B eşittir A bölü B, A, A bölü B eşittir üç bölü beş olduktan sonra A eşittir üç K, B eşittir B eşittir beş K'dır. Bir dik üçgenim var. Görüyor musunuz? Bakın bir dik üçgenim var. Dik kenarlardan birisi üç K, hipotenüs beş K. O zaman diğer dik kenarda dört K olmak zorunda. Ben dört K uzunluğunun üç artı beşten sekiz olduğunu görebiliyorum. Demek ki K uzunluğu iki. K uzunluğu iki ise burası altı, şurası on oldu. Evet, son olarak bir üçgen. Şöyle içeride bir üçgenimiz var. Görebiliyorsunuz. Pisagor bağıntısı uygulayacağız. altı, altı, üç ve doksan. Yani burası x görüyorsunuz. altı, üç, altının karesi artı üçün karesi de diyebiliriz. Direkt üçün kök beş katı da üçün kök beş katı da diyebiliyoruz burada.
Sırada bir dış açıortay sorusu var. Üçgenin kenarlarına dair konuşmuştuk hatırlarsanız. Ee, X ve altı bu üçgenin kenarları. Üçgenin kenarlarıyla bir oranlama yapıyorduk. X'in altıya oranı beşin beş artı yedi on iki oranına eşittir. Buradan on iki x on iki çarpı beş altmış. Şöyle yaptık. X eşittir beş gelecektir. Başka sorumuz var mı? Başka sorumuz yok. Bir sonraki harfimizde görüşmek dileğiyle dostlarım.